Evet Gülden Demirtaş, sizin de söylediğiniz gibi artık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kritik Brüksel ziyareti NATO Liderler Zirvesi'ne katılacaktı. O zirve için geri sayım artık başladı. Saatler 14.30'u gösterdiğinde Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'dan NATO Liderler Zirvesi için Brüksel'e gidecek. O zirvede NATO üyesi ülkelerin liderleriyle kritik görüşmeler gerçekleştirecek ama aslında dünyanın gözünü çevirdiği bir görüşme yapılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan ABD Başkanı Biden'la Biden'ın başkanlık koltuğuna oturmasının ardından ilk kez yüz yüze baş başa bir görüşme gerçekleştirecek. O görüşmenin tarihi de belli oldu. Yarın gerçekleşecek o görüşme. Masada da 4 kritik başlık var. Aslında şunu da eklemek gerekiyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu görüşmeye, bu zirveye oldukça önem veriyor. Öyle ki Perşembe günü yapacağı kabine toplantısını da ertelemişti, iptal etmişti. Çünkü mesaisini aslında bu görüşmeye ayırdığını söylemek de mümkün. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün giderken ajandasında 4 kritikte başlık var. Elbette ki Türkiye'nin rahatsızlıkları Biden'a bizzat iletilecek. Bunlardan ilk sırada FETÖ elebaşı Abdullah Gülen'in Amerika'daki durumu ele alınıyor olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Gülen'in iadesini bir kez daha Biden'a iletecek. Aslında bir dipnot, bunu da belirtelim. Biden konuya yabancı değil. 2016 yılında 15 Temmuz'un hemen ardından başkan yardımcılığı koltuğunda otururken Türkiye'ye bir ziyaret gerçekleştirmişti. Çankaya Köşkü'nde Başbakan Binali Yıldırım'la bir görüşme gerçekleştirmişti ki bizler de o görüşmeyi yakından takip ediyorduk. O görüşmenin ardından yaptığı basın toplantısında şu cümleleri dile getirmişti Biden. Biz müttefiklik ilişkilerimize zarar verecek bir adım atmak istemiyoruz. Gülen'in iadesi için Amerika'da uzmanlar görevlendirdik. Mahkeme bu kararı verirse ABD Başkanı da Gülen'i iade etmek zorunda. Bunu gerçekleştirmezse de başkanlık koltuğundan olur demişti. Bizzat bu cümleleri kendisi dile getirmişti. O yüzden Biden'ın konuya aslında yabancı olmadığını söyleyelim. Yarınki yapılacak görüşmede de Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'a işte bu konuşmalarını hatırlatacak. Sadece Gülen değil, Amerika'daki FETÖ'cülerin durumu da ele alınıyor olacak. Onların da iadesi konusunda Türkiye kararlılığını bir kez daha Biden'a iletiyor olacak. Bu önemli bir başlıktı ama bir diğer önemli başlığa bakalım. O da Türkiye'nin Rusya'dan aldığı S-400 füze savunma sistemleri. Bilindiği üzere Türkiye bu sistemi satın aldığı için ABD ile imzaladığı F-35 programından çıkartılmıştı. Parasını ödediğimiz halde bize sipariş verdiğimiz F-35'ler teslim edilmemişti. Bu konuda Türkiye'ye bir haksızlık yapıldığı dile getirilecek yarınki görüşmede ve elbette ki S-400'lerin savunma değil bir tedbir amaçlı alındığı bu kez Biden'a iletilecek ve iki ülke arasında S-400'ler için bir ortak çalışma grubu talebini de Cumhurbaşkanı Erdoğan Biden'a dile getiriyor olacak ve F-35'lerin durumu da ele alınacak yarınki görüşmede. Ve tabii tüm dünyanın bildiği bir gerçek, ABD Suriye'de PKK-PYD terör örgütüne hem silah hem mühimmat hem eğitim desteği veriyor. Bu konuda Türkiye oldukça rahatsız. Bu desteğin kesilmesi bir kez daha Biden'a iletilecek yarınki görüşmede.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu kritik başlıklarla ajandasında bugün Brüksel'e hareket ediyor olacak. Sadece Biden'la değil, aynı zamanda Almanya Başbakanı Angela Merkel'le, Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la da bir görüşme gerçekleştirmesini bekliyoruz ki Fransa ile ilişkilerde Türkiye ile oldukça Macron'un açıklamaları nedeniyle gerilime sahne olmuştu. Yarın aslında bu zirvelerin ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapacağı basın toplantısını da merak ediyoruz. Bütün kritik başlıklarla Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün 14.30'da Brüksel'e hareket edecek. Gözümüz kulağımız bizim de 2 gün boyunca sürecek bu zirvede olacak. Oradan gelecek açıklamalarda olacak. Hali hazırda Türkiye ve Amerika ilişkilerindeki yol haritası da yarınki görüşmede netleşiyor olacak. Bu önemli başlıkların detayları böyleydi diyelim ve sözü tekrar Ankara'dan İstanbul'a bırakalım.
Çok teşekkür ediyoruz Sultan Akdoğan'a önemli detaylar için. Bu kritik zirvede masada neler olacak hepsini bizim için toparlamış oldu.